Hanımlar merhaba. Bugün sizler için yine muhteşem ötesi bir şal seçtim. Yaz Yağmuru isimli bu şalın yapılışını anlatacağım. Şalımız oldukça gösterişli bir şal hanımlar. İster sipariş alıp örüp satabilirsiniz. İsterseniz çeyizlik hazırlayabilirsiniz. Yine Alize Angora Gold üç buçuk ya da dört numara şiş ile örebilirsiniz. Şal hakkında bütün detayları vereceğim. Birlikte başlayacağız. Hanımlar, bu şalda kenar ilmekler ve orta merkez ilmek verilmiş. Yani karttan bağımsız örülecek bir yerimiz yok. Tamamen kartta gördüğünüz şekilde çalışacaksınız. Kartta yine şöyle bakıyorum, bilinmedik hiçbir teknik yok. Onun için semboller kısmını e, hazırlamayacağım. E, gayet klasik, en sık kullandığımız teknikler mevcut. Şimdi bunu nasıl başlıyoruz? Evet, beş ilmek atarak başlıyoruz. İlk sırada iki düz doluyorum. Bir ayraç, bir düz, tekrar bir ayraç, doluyorum ve iki düz. Şimdi iki kenar ilmeğim, diğer ilmeklerim ters ve yine iki kenar ilmeğim. <coughs> Pardon. Şimdi kartımızın birinci sırasından başlıyoruz. Hanımlar, dediğim gibi kartımızda kenar ilmeklerimiz ve orta merkez ilmeğimiz mevcut. Mavi işaretli yer bunlar. Kartta ne görüyorsanız onu öreceksiniz. Karttan bağımsız ilave ettiğimiz bir ilmek yok. İki kenar ördüm, doluyorum, bir düz doluyorum. Ayracımı aktarıyorum. Bir merkez ilmeğim, tekrar doluyorum, bir düz doluyorum. İki kenar ilmeğim. Şalımızın arka tarafları Baştaki ve sondaki iki kenar ilmeklerimiz düz, geri kalan bütün ilmeklerimiz ters ve iki kenar. Şalımızın üçüncü sırasındayız. Yine iki kenar doluyorum, üç düz doluyorum, merkez ilmeğim doluyorum, tekrar üç düz doluyorum ve iki kenar. Arka sırada dediğim gibi baştaki ve sondaki kenarlar düz, geri kalan ilmeklerim ters. Evet. Beşinci sıradayım. İki kenar doluyorum. Beş düz doluyorum. Merkez ilmeğimi örüyorum. Tekrar doluyorum, beş düz doluyorum. İki kenar. Hanımlar, kartla ördüğüm kısmı karşılaştırın. En azından kart okumayı bilmeyenler bu sayede kendini geliştirebilir. Evet. Yedinci sıradayız. İki kenar ilmeğimi ördüm. Doluyorum, yedi düz. Doluyorum. Merkez ilmeğim. Doluyorum, yedi düz.
Tekrar doluyorum. İki kenar. Arka sıra yine aynı şekilde iki düz, son iki ilmeğe kadar ters ve son iki ilmeğim düz. Şimdi dokuzuncu sıradayız hanımlar. Birinci kartı böylelikle birlikte örmüş oluyoruz. İki kenar ilmeğim. Doluyorum, bir düz. Sağ kesiyorum, doluyorum. Üç düz, doluyorum. Sola kesiyorum, bir düz, doluyorum. Aynı şekilde kartıma devam ediyorum. Bir merkezi örüyorum. Ve şimdi yine doluyorum, bir düz. Sağ kesiyorum, doluyorum, üç düz, doluyorum. Sola kesiyorum, bir düz, doluyorum. İki kenar. Hemen yine hızlıca arka sıramı örüyorum. Evet. Şimdi on birinci sıradayız. İki kenar. Doluyorum. Bir düz.
Sağ kesiyorum, doluyorum, sağ kesiyorum, doluyorum, bir düz, doluyorum, sola kesiyorum, doluyorum, sola kesiyorum, bir düz, doluyorum ve merkez ilmeğim. Aynı şekilde kartıma devam ediyorum, doluyorum, bir düz, sağ kesiyorum, doluyorum, sağ kesiyorum, doluyorum, bir düz, doluyorum, sola kesiyorum, doluyorum, sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, iki kenar ilmeğim. Şimdi yine arka sırayı örüyorum. Evet, şimdi birinci kartımızın son sırasındayız. Yani on üçüncü sıra. İki kenar ilmeğim doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum, bir düz. Sağ kesiyorum, doluyorum, üç düz. Doluyorum. Sola kesiyorum, bir düz. Doluyorum. Sağ kesiyorum, doluyorum. Ve merkez ilmeğim. Tekrar ayracımı aktarıyorum. Doluyorum. Sola kesiyorum, doluyorum, bir düz.
Sağ kesiyorum, doluyorum, üç düz, doluyorum, sola kesiyorum, bir düz, doluyorum, sağ kesiyorum, doluyorum, iki kenar ilmeğim. Hemen arka sırada yarıya gelip göstermek istiyorum. İlk kart sonunda örnek kurulumumuzun nasıl göründüğünü. Şöyle şunu bırakayım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Birinci kart bitiminde örnek kurulumumuzu yaptık. Büyüdükçe örneğiniz daha net çıkacak. Şimdi arkadaşlar bu birinci kartı ördükten sonra e, ikinci karta geçeceksiniz. İkinci kartta çerçeve içindeki yerler sizin tekrar bölümünüz. Her tekrarda e, orası ilmek sayınıza göre iki üç tekrar diye artacak. E, şimdi ikinci kartı e, toplamda dört kez öreceksiniz. Sonrasında bir kez daha birinci sıraya döneceksiniz. yirmi altıncı sırayı öreceksiniz. Yani beşinci kez ördüğünüzde yirmi yedi ve yirmi sekizinci sıralar örülmeyecek. Onun öncesinde dört tekrarı yaparken birinci sıradan başlayacaksınız. Ee, yirmi sekizinci sıranın sonuna gelip yine kartın birinci sırasına döneceksiniz. yirmi sekizde bitireceksiniz. Bu dört kez böyle olacak. Sadece beşinciyi yaparken bir de başlayıp yirmi altıncı sıranın sonunda bitirip, e, üçüncü karta geçeceksiniz. Üçüncü kartımız toplamda altı sıralık bir kart. Bunu bir kez öreceksiniz. Sonrasında şalınızı gevşek bir şekilde kapatmasını yapacaksınız. Hanımlar, şalımız bu kadar. Detaylı bir şekilde anlattığımı umuyorum.
Takıldığınız yer olursa yine e, sorabilirsiniz. Gördüğüm ilk anda cevap vermeye çalışırım. Unutmayın, ilave ilmek yok. Merkez ilmek, kenar ilmekler hepsi kartta verilmiş. Kırmızı çerçeveli alanlar tekrar kısmınız. Onun dışında da anlatabileceğim bir şey yok. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.